Aksaray'a bak. Doğan abiyle gidiyorum Aksaray'a.
Çektim Mesut'um, hoş geldin canım benim. Allah hoş bulduk. Bayram hayırlı olsun. Yok o yakış. <laughs>
Dur şunu Doğan'a çek.
Niye? Belki çekmiyor kamera.
Kamera belki çekmiyor.
Ya Allah Allah. Belki çekmiyor.
Merak edemiyorum.
Ah halam.
Eline sağlık abi.
Halam.
Ha tamam. Tamam yapmışım. İnşallah. Olmuş geldi.
Evet, bayram coşkusu bu. Ee, burası Sinop Ayancık Kurtköyü Merkez Mahallesi. Ee, bayramlaşma. Biz böyle bayramlaşıyoruz. Her sene burada yemek dağıtıyoruz böyle. Celalettin Erikçi e, bunun nesi haber? Vallahi bunu niye haber olmasın kardeşim? Böyle e, güzellikleri yapan insanlar kalmadı. Yani e, bu da bir haber neticesinde. Evet. Bu güzellikleri yaşatan köyler kaldı mı? Celalettin Erikçi kardeşim. Evet, burası Ayancık Kurtköyü Merkez Mahallesi bayramlaşma. Burada kazanlarda kazanlarda yemeklerimiz pişti. Doğal ortamda herkese dağıttık. Yiyenlere afiyet olsun.
Ha, gelmedi yine geçiyor. Nereye? Kayabaşı'na götür, Kayabaşı'na. Benim oraya götür. Ben
Evet.
Ha? Tamam işte götürsene sen Kayabaşı'na. Kayabaşı'na dayım. Hatırla, sen hatırla.
Eve gidelim en iyisi. Evde muhabbet edelim. Eve gidelim dedim, evde muhabbet edelim. Yeter bayram bu kadar. Gidelim hadi varın.
Arabayı ben götüreyim de bizim Talip şeye çek.
Yürüyerek gidebileceği mi?
Gidemem.
Bir arabayı yolu kapatmışlar. Bu götürüverdi seni. Talip kapatmış yolu. Nasıl gideceğim? Talip kapatmış yolu. Talip. Talip, Talip.
Abla! Hadi.
Yürüyor yollarını herhalde.
Ya çektim seni, dur abi. Dur ya, dur ya. Evet. Evet, bu arada muhtarımız da gelmiş.
Evet tabii.
Evet muhtarım.
Muhtarı unutmayacaksın.
Ayancik Güncel Haber'de canlı yayındayız. Şu anda Kurtköy Facebook, Ayancik Güncel Haber. Bayram bayram için birkaç kelime söylersin herhalde inşallah.
Bayram için hiçbir şey söylememize gerek yok. Zaten hani anlatmaya gerek yok.
Yani gördük.
Görüyorsunuz diyor ya.
Aynen, aynen, aynen.
İnsanlar mutlu bir şekilde bayramlaşmamızı yaptık inşallah.
Aynen, aynen. Evet, güzel bir...
Buradan da sağ salim herkes yerlerine döndüğü zaman en mutlu biz olacağız.
Aynen öyle muhtarım. Evet, e, e, Kurtköy muhtarımız e, burada sağ olsun.
Herkese de hayırlı bay- bayramlar temenni ediyorum.
O da aynı şekilde dileklerini iletiyor.
Teşekkür ederim ben de. Sağ olun.
Evet. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Tabii ki e, canlı yayınımız devam ediyor. Canlı yayınımız. Herkes, dostlar birbiriyle bayramlaşıyor.
Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Ee, Çetin Elma demiş. İyi yayınlar üstad. Sayende özlem gidiyorum. Size teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür ediyoruz kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Evet, canlı yayınımız şu anda sona eriyor. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz.